Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar az önce bundan bir önceki arkadaşlar videomda arkadaşımla yapmıştım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tek başıma yapıyorum ve arkadaşlar göstermiş oluyorum. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video beni çok yoruyor. Şimdi arkadaşlar evimiz ne kadar olsun, boyutu ne kadar olsun. Şimdi bir katlı ev yapacağım da. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de olsun. Hemen şuradan. Dur, 7 ise burayı 5 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sıra koyuyorum. Arkadaşlar bu arada bu oyunda arkadaşlar ben her gün bu oyuna giriyorum arkadaşlar video çekmeden önce. Daha da video çektikten sonra arkadaşlar. Arkadaşlar video bitirdiğimde saati göstereceğim. O zaman arkadaşlar ben bu oyunlarda kalıyorum. Şöyle efsane bir boyut oldu. Şimdi arkadaşlar buraya duvarlar yapacağız. Şuralara kapı koyacağım abi. Şuralara abi kapı koyacağım. Gel. Şuralara abi kapı. Şuraya da bir tane kapı abi. Şuraya da. Buraya da abi birkaç tane kapı. İki tane yapacağım. Şimdi arkadaşlar biraz tabi buraya koymayacaktım. Bekle kardeşim. Dur, bu çok deli ediyor. Şunu sıkalım şöyle hemen. Tamam. Arkadaşlar şuralara pencere koyacağım. Çünkü arkadaşlar buraya çok kişi geliyor. Ben burayı inşa etsem de herkes geliyor arkadaşlar. Tamam. Galiba bu kadar yeterli. Şimdi duvar yapacağım abi ben. Ve yine kötü bir şey oldu. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar duvarları. Son. Sonra düzeltirim diyeceğim de unuttum. Tamam. Hemen devam edelim. Evet, şurada da bir hata yapmışım.
Lan! Abi onu kim yaptı? Onu kim yaptı abi? Bakın şimdi. Oha, ters yaptım abi. Ya çatıyı yapacağım mı arkadaşlar? Çatıyı yapacağım. Ama sormayın vallahi. O çatıyı yapacağım. Arkadaşlar bu oyundan çıktığımda arkadaşlar bu eve başkası bakar. Yani başkası bakar derken başkası bu eve girip sahip olur. Bu evi korur. Ben de hatıra kalır arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bakın şu an ben kaçta oynuyorum? 16-11 arkadaşlar. 16-11 gibi arkadaşlar ben video çekmeye başlıyorum ya da oynamaya başlıyorum arkadaşlar oyuna. Eğer video çekmiyorsam arkadaşlar bu saatlerde oyun oynamaya başlıyorum. Arkadaşlar. Şimdi çatı yapıyorum da orada düzeltirim. Şu tek tek basacağım. Çünkü çatıyı da basıyor abi, dur. Bekle. Dur yapma. Hadi tamam. O şu şık soruları da abi. De bu biraz iyi sıkmıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Tamam. Hemen yapalım. Başka çatı yoktur umarım. Çünkü yapmak zorunda kalacağım. Ve yok. Ve bir tane daha buldum. Pıçık pıçık. Çok iyi sıktım. De yanlış yere vurdum. Orayı kaplarız şimdi. Oha! Arkadaşlar. Bugün arkadaşım gelmiş arkadaşlar. Hemen bu ev yapıp gideceğim. De zaten bu ev yapılı ki. Çatıyı yapacağız. Ondan sonra o duvar oraya yere yapacağız. Arkadaşlar çok az kaldı. Hemen arkadaşlar Yusuf Eymen arkadaşlar Wikizard'da bir tane arkadaşlar Yusuf Eymen ve İtiki'yi göstermiştim arkadaşlar. O Yusuf Eymen geldi. Hemen gelmem lazım oraya da. Bir ev yapayım arkadaşlar. Sonra Yusuf Eymen'i kuracağım. Efsane böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ev yaptım. Şimdi şöyle bir sıkalım. Tamamdır abi. Benden başka ev yapmayın çünkü benden arkadaşlar benim gibi ev yaparsanız patlatmam da buna çok kötü ev yapmış. Arkadaşlar. Ve benim evimi yok edin gebertirim. Gebertirim, kanım anı bulunmaz. Şimdi arkadaşım nerede benim? Sorun o. Benim arkadaşım nerede?
Hızlıca gidelim, ona bulmaya çalışacağım da. Yusuf Eymen, oğlum hep Yusuf Eymen ölüyor ki. Dur. Ben Yusuf Eymen'i şimdi kurtaracağım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ya bu ters koyuyor galiba. Yusuf Eymen mi o? Yusuf Eymen'i öldürdüler. Yusuf Eymen oğlum. Yusuf Eymen. KK. Lan ne yapıyorsun sen? Gel diyeceğim çünkü ben arkadaşlar ev yaptım ya. Gel. Arkadaşlar getiriyor bunu arkadaşlar. Gelecek değil mi? Lan gel gel. Da oyun biraz doluyor arkadaşlar ve FM'de çok fazla arkadaş olduğu için gördüğünüz gibi yavaş yavaş aşağı iniyor. Evimde zaten arkadaşlar çok yakın. De ben de donuyorum. Çok arkadaşım yok ya. Sadece onun arkadaşım var. Basmıyor ha. Oha çok geride kalmış lan çocuk. Arkadaşlar bunlarla iş yaparsanız bu arada bu size asla geçemez. Baksanıza donmaya bakın. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu gelene kadar ben küçük bir kulübe yaparım. Onu söyleyeyim. Vuy. Ya ben de biraz donuyorum. Ama yine de Yusuf Eymen'e geçerim. Yusuf Eymen daha fazla donuyor. Ve Godzilla çok uzağa zıplıyor. O nerede? Çocuk nerede? Bu şey tırmanmadı mı? O çocuk öldü mü lan? Şşş. O kör müsün? Gel. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Efsane. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Motordan hızlı geliyor. Arabadan hızlı geliyor hatta. Oğlum sen uçuyorsun lan. Helal olsun. La gel gel. Zıplama. Gel. Şş, bak buradayım. Çocuk buradayım çocuk. Şş, bak buradayım.
Gel lan. De gitmedi. Hadi gel. De bakmaya başladı. Bug olmaya başladı. Şş, bak öleceksin ya. Neyse. Hadi gel. Bayağı bir donuyor ya. Ya ne yapıyorsun? Suda mı sıkıyorsun? Ben seni öldüreyim mi? Puh. Abi 100 canını götürdüm. İnşallah bana kısmamıştır arkadaşlar. Zıpla zıpla. Orada dondun lan sen. Aha, selamun aleyküm. Sen niye buraya geldin lan? Al şunu. Ama çok bak donuyor ya. Vaça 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 vaça. Öldürürüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi. Ya çok duruyor. Durun arkadaşlar. Ben bu oyundan çıkıp tekrardan gireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Karakterim böyle. Arkadaşlar oyundan zar zor çıktım. Çünkü çok baklı. Galiba arkadaşlar ben bu bug'ın sebebini biliyorum da şunu yapamam. Çünkü çok uğraşmam lazım. Bir saat falan alması lazım arkadaşlar. Neyse bugünlük video bu kadar olsun. Arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay. Ve arkadaşlar video bitti ve saat şu an 16:22 arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu zaman videoyu bitirip bu oyunda kalıyorum da şu an bug'lı olduğu için giremeyeceğim. Arkadaşlar o yüzden bay bay. Eğer bug'lı olmasaydı arkadaşlar, yani bug'lı olmayan bir gün girerim. Yani bir sonraki videomda bunu anlatacağım arkadaşlar. Kendine çok iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. İki kalmış bir ben bir de adam ya vallahi. Uy.